Ay kendisi de izlememiş ki. E bit, bip demişler, videoyu yazmış.
Bu ne?
Son dakika. İtalya'da bir felaket yaşandı.
Oha bu neymiş?
공중으로 떠오른 사건이 발생했습니다.
Ben nasıl bunu yayında izlemedim ya?
Uzmanlar radyanitten şüpheleniyor.
Radyanit güç programıyla dünyanın enerji üretiminin dörtte üçünden fazlasını karşılayan Kingdom, felaketle ilgili tüm suçlamaları reddetti.
Olay yerindeki
Baba kafayı yemiş bunlar. <laughs> Bu ne oğlum, o oyun ya bu.
Kimliği belirlenemeyen iki radyant hakkında bilgisi olanların bildiklerini paylaşması isteniyor.
Tebrikler. Sonunda gelebildiniz.
Çatışma sinyalleri alıyorum. Spike'ı buldun mu?
Evet buldum.
Ha bu ma- Ferit'in açtı mı lan bu en sonda bu kız şey... Neyse orayı söylemeyeyim. Ben başını izlememiştim onu.
Oğlum izlemedik lan, söyleme.
Uzaklaşma. Her şeye hazır ol.
Ben doğuştan hazırım.
Texas'ım çok teşekkür ediyorum. on abonelik daha gönderdi. Sağ olsun. Kesesine bereket. Toplamda kaç oldu? yirmi kırk oldu, bayağı oldu yani, sağ olsun.
Nasıl durduracağız?
Uğraşıyorum.
Isı sinyalini güçlendirmek için radyozu gerekli.
Ben hallederim.
Phoenix dur.
Ya o skill öyle mi ya?
Yukarı. Yüzünün halini görsen. Ne oluyor ya?
Hadi.
Yo really.
Şunun tatlılığına bir baksana hocam ya.
Kemal hep oynuyor ya, benim aklıma Kemal geliyor kanka. Bek yani gitti o tatlılık, anladın mı aslında?
Güç kaynağı bulabildin mi?
Burada.
E başlasana o zaman.
O da bomba çözerken biz.
Of ya, gücü yetmiyor.
Aşırı ısıtılması gerekiyor.
Ver
Efendim Nesrin?
Biz de dün bombayı çözemedik ki aklıma o geldi dedim.
<laughs> Baktım kendi minimal kopuyorsun bizimle de paylaş ki. Biz de gülelim yani. Tamam.
Bakayım.
E patladı abi bomba. Normalde. Patlamıyor mu yani?
Açıkçası işe yarayacağını düşünmüyordum.
Harbi mi?
Oyunda olsa patlardı.
Bir dahakine bize de
Killjoy'un boyu daha kısa.
Bölge güvende. Eve dönüyoruz.
Bizim ihtiyar mı o? Söyle, bu sefer cevap istiyorum.
Senin sıkıntın ne ya? Hallettik işte.
Phoenix ufak bir yüzleşme yaşadı da.
Neden bize benziyorlar? Ve radyanitimizi neden istiyorlar?
Brimstone'la konuşacağım. Öğrenmenin vakti geldi.
Oy maşallah. yirmi bir yıl yirmi bir kişi abonelik gönderiyor. Anlayana ama tabii ki. Anlayana. Güzel video.
bitmedi He. Bitmedi.
Ha bitmedi mi? Hadi bakalım bitsin artık.
Hey, sorunumuz var.
Yok ya. İşi batıran sensin.
Hadi be Jet. Senin işin kolaydı tabii. Artık
Oğlum Jet bu muymuş?
Niye yükseldin ki?
Niye yükseldin?
aşık oldu şu an.
Kime?
Kim?
Jet'e, Phoenix'e aşık oldum, çocuğa aşık oldum. Jet'e aşık oldum ya.
Aşık oldu dedin amına.
Oldu dedim daha amına koyayım.
Oldum. Ben de tam oturmadı daha onlar.
Ha, öyle olur.
<laughs>
Bir de bana laf ediyorsun yani.
koca ekipler gönderiyorlar.
Biz de öyle yapacağız.
Daha bitmedi mi Batuhan?
Ya bu
Bitti bitti.
bunun filmi çıkar mı ya? Ne izlenir var ya.